Selamlar dostlar, bugün sizlerle birlikte CS2'de pozisyon gerçekten önemli mi? Aim kadar önemli mi? Bugün buna bakacağız. Detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar Firebox'ta olduğumuzu düşünün senaryo 1 olarak. Şimdi Firebox'ta durduğunuz zaman ne yapıyorsunuz? AD AD buradan bakıyorsunuz. Geliyorsun buraya bakıyorsun. Ya abi bu yer yanlış yer. Yani yanlış bir pozisyon. Çünkü neden? Sen hem buraya bakacaksın hem buraya bakacaksın. Durmadan bu. Sen bunu her yaptığında ölme riskin çok fazla ve yanlış bir yer burası. Buraya molotof da atılıyor. Neden yanlış? Birinci kısmı gösteriyorum. Adam geldi buraya. Durdu abi. Tam şu noktaya baktı. Ve molotof attı. Ya damage yedin ya da bu şekilde öldün. Örnek veriyorum şu anda. Ya da şöyle bir durum olur. Şimdi T'den zaten çıkarken öncelikle nereye bakıyoruz? Geliyoruz. İlk buraya baktık. Buraya baktık. Tam buraya baktık. AD AD yaparken tam buraya bakıyoruz. Bak yani strafe attığında adam geldi. One tap yersin, ölürsün. Ya zaten olay bundan ibaret. Sen her zaman şundan uzak duracaksın. Öyle bir pozisyon alacaksın ki ilk baktığı yerlerden birinde olmayacak. Şimdi Firebox'tayken açımız dardı. Baktığımız yerlere Palace ya da rampaya baktığımız zaman sorun yaşıyorduk. Çünkü arada saniyelik, yani bayağı bir saniye şöyle yapmam için bir saniyemiz gidiyordu. Ama Ticket'tan oynarsam eğer baktım, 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 baktım. Görüyorsunuz bak açı nasıl bir anda değişti. Bir anda info almam daha da yükseldi. İşte şurada mı adam var, burada mı adam var derken ben doğru bir pozisyon aldığım için Firebox'ta durmaktansa geldim vurdum. Şimdi varsayalım ki rampadan adam gelmedi. Palace'ta böyle lurk atan bir tane eleman var ve bunu her round yaptığını düşünelim. Bakın pozisyonuma bakın. Ne yaptım? Tık vurdum. Adam çünkü buraya baktı. Firebox'a bakıyor şu anda buradan çıktığı gibi. Beni burada tahmin etmiyor. Ne yapacağım? Ya buradan çıkarım ya buradan çıkarım. Ama buradan çıkmanızı önermiyorum. Direkt buradan çık abi, vur. Direkt buradan çıkın vurun. Şimdi varsayalım ki Palace'ta bir tane adam var. Palace'tan adam çıkacak ve bize bakacak. Şimdi ben ninja pozisyonda olursam açım dar. Açım dar. Durmadan buraya bakacağım, buraya bakacağım, buraya bakacağım, buraya bakacağım. Bu yanlış. Yani pozisyonumuz oldukça kötü. Durmadan eğimim resetleniyor. Durmadan sağa bakıyorum, sola bakıyorum. Yani burada açımız dar. Ne yaparsın? Burada durursun. Burada durursun. Rampayı görebiliyorsun, info alabiliyorsun. Hem Palace'ı. Yani olay bu kadar basit. Yani bu şekilde pozisyonumuzu daha iyileştirmiş bir hale getirebiliyoruz. Şimdi sizlere kon açılarını göstereceğim. Konda nasıl pozisyon alabilirsiniz? Şimdi CT biziz olduğumuzu düşünelim. Ben de karşı takımdaki birisiyim işte. Şimdi bakın görüyorsunuz değil mi? Pozisyon ne kadar basit bir pozisyon. Zaten biz sen başladığımız zaman direkt açık hedef. Kimisi şuraya geçiyor. Kimisi şuraya geçiyor. Yani AWP'm varsa bir kere denersin, kaçar gidersin. Buraya geçebilirsin. Buraya yani geçiyorsun ama burada da yani adamları tahmin etmen lazım. Adam hani buraya bakar da direkt sıkar mı? Bekler mi? Biraz onu düşünmen lazım. Bu birkaç denemeden sonra ben geçmeyi öneriyorum. Çok önerdiğim bir yer değil. Ha ne yaparsın? Sen sandbox'ın burası dursun. En azından şuradan bir adam, under'dan bir adam gelmez. Gelse de en azından bir şöyle şöyle yaparsın, durursun. Ya da sabit durursun. Böyle durursun. Çünkü genellikle buraya smoke attıkları zaman bazen burası gap'li olabiliyor arkadaşlar. Baktın smoke gap'li, şu hizadan gap var. Çıkarsın vurursun. Örnek veriyorum. Ya da ne yaparsın? Buraya geçersin ama buraya nasıl geçeceksin biliyor musun? Bak şu hizaya bak.
Şurada falan durman lazım. Şöyle falan durman lazım. Mermiyi yesen bile ayaktan yemen lazım ama dikkat et. Buradan ölme. Güzel kendinizi ayarlamanız gerekiyor. Baktın tık çıktın. Burada zaten çoğu insan şöyle duruyor bakın. Ya böyle neden duruyorsun abi? Geriden al biraz. Adam HS atamayan bir adamsa zaten seni vuramaz. Şöyle şöyle bak. Yani burada çok geniş bir açı tutuyor. Çok geniş bir alanda her zaman küçük gözükebileceğiniz ve küçük alanlara cross koymanız lazım. Pozisyonunuzu ancak bu şekilde iyileştirebilirsiniz. Aim'in kötü veya iyi fark etmiyor. Önemli olan pozisyon. Tabii aim de çok büyük bir faktör. Ama pozisyon iyi ise karşında 4 vurmuş, 5 vurmuş, 10 vurmuş, 30 vurmuş adamı bile kalkıp pozisyon iyi olduğu için vurabilirsin. Bu çok önemli. Geniş açılarda her zaman seni görür. Çünkü peek avantajı da var. Dar açı tutacaksın. Dar açı tuttuğun için adam yani peek avantajı olsa bile o avantajı böyle yarı yarıya indirebilirsin. Direkt ben adamı vurabilirsin. Aldığın pozisyonlarda, durduğun pozisyonlarda fight'ın kaderini gerçekten değiştirebiliyorsun. Kontrol sende oluyor. Şimdi B'de nasıl bir durum var? Biz yine CT olduğumuzu düşünelim. Biz buyuz aslında. Biz ne yapıyoruz? Bench'te bekliyoruz. Şuradan baktı bir kişi. B rush atıldığı zaman biliyorsun 4-5 kişi oluyor ve herkes şu anda ne yapıyor? Kimisi buraya bakıyor, kimisi buraya bakıyor. Zaten buradan şu adamı geçtikten sonra otomatik eğimler şuralara falan kayıyor. Zaten ilk başta zaten buraya bakıyorlar biliyorsunuz ki. Geldim tık vuruldum. Geldim tık vuruldum ve bakın görüyorsunuz daha da açıldı. Geniş bir açı olmaya başladı. Bench sabit bir açı olduğu için herkes buraya prefire atıyor. Ve çok geniş bir açı olduğu için ölüyoruz arkadaşlar. Bu farkı nasıl, yani pozisyon farkı nasıl ortaya koyabiliriz? Hemen ben size kendi kullandığım pozisyonu göstereyim. Şimdi ne yaptık? Buraya geçtik. Pozisyonumuzu iyileştirmiş olduk aslında. Neden? Benim açım sadece bir yer şu anda. Sadece bir yere bakıyorum. Buradan biri gelirse vururum. Gelmezse vurmam. Peek avantajına biraz şey olur ama şimdi paldır küldür zaten girildiği için ya short'ta adam var bilmem ne var deyip adamlar direkt atlıyor. Ya da buraya atlıyor. Buradan peek almaya çalışıyor. Zaten bunların hepsini duyuyorsun. Birinci açımız burası. İkinci açımız. Ben bazen burada tutuyorum bu arada. Şöyle falan da yapabilirsiniz bu arada. Hani shortunuz güvendeyse abi. Short'ta sıkıntı yoksa buradan oyna, buradan oyna. Ya da örnek veriyorum gel buradan oyna abi. Mesela burası mükemmel oluyor. Ben buraya mesela tam şuraya bir tane smoke atıyorum. Tam şuraya bir smoke atıyorum. Buraya geliyorum abi. Tık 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 tık. Hatta bazen direkt şöyle bekliyorum. Bayağı bir oturuyorum böyle bekliyorum. Çünkü adamlar ne yapıyor biliyor musunuz? Geliyor. Bu. Çünkü burayı da kontrol etmesi lazım. Buraya bakıyor. Bak hizaya bak. Tam şu hizayı görüyorsun. Tam şurası oluyor. Şu an mesela beni göremiyor. Böyle yapıyorum. Hatta bazen burada da bekliyorum ama shortumun güvende olması lazım. Tık. Ya da şöyle bekle. Bırak buradan atlasınlar. Buraya bir tane smoke atarsın. Arkan smoke'lu olur. Onlar en fazla kara atlar. Sen de buradan vurursun. Şimdi buradan da bakabilirsin mesela. Pozisyonu iyileştirmek için buradan bakabilirsin. Sağın tam olarak şu an short'a artık kapalı. Buradan bakarsın, buradan vurursun. Buradan sadece buraya bakarsın mesela. Buradan vurursun. Ama tabii buradan adam geçtiği bir pozisyon hemen değiştirmen lazım. Bu önemli arkadaşlar. Pozisyon gerçekten önemli. Doğru pozisyonlarda durmamız lazım. Arkadaşlar aslında sizlere daha çok şey de anlatabilirim ama video çok uzun olduğu zaman sıkacağını düşünüyorum. Çünkü ben çok detaylandıran bir insanım. Umarım bu videoda sizlere yardımcı olabilmişimdir. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizlerden ricam eğer videoyu beğendiyseniz bir yorum bırakın. Yorumlara yazın arkadaşlar eğer video güzel olduysa. Bana fikirler de bu arada verebilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.